İftara
Hocam nasıl başlayalım ben?
Hayır, havuç, nane, yumurta.
kahvaltı yapınca zaten hakikaten acıkmıyorsunuz. Günü daha dinç geçiriyorsunuz. Vücut da kendini toparlıyor. Akşam fakat boş mideye birdenbire yüklemek en tehlikelisi, sizin de dediğiniz gibi. Oda sıcaklığında bir suyla yudum yudum onu açabiliriz. Zeytin de iftarı bozmamız lazım. Ben zeytin diyorum, zeytin diyorum. Biz çocukluğumuzda öyle gördük. Anadolu'da da hurma mı vardı Allah'ını severseniz? Bence hurma tamam iyi olabilir, yok kutsal olabilir. Tunus'tan gelen hurmanın nesi kutsal kardeşim? Fas'tan gelen hurmanın. İsrail'den geliyor hurma, İsrail'den. G D O'lu hepsi. Dünyanın parasını vermeyin.
Ancak hani Ümre'ye falan gidiyorsak.
yüz yirmi liraya satılıyor kilosu. Ayıptır, günahtır bu memlekette ya. Bir, zeytin istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Azar azar. Sizi midenizi, e, midenizi rahatlatır. Üstüne de çok güzel ev çorbası. Ilık, güzel, sevdiğiniz bir gün mercimek olur, bir gün paça olur. Paça çok önemli, işkembe çok önemli, kelle paça. Bir gün et suyu olur. Gayet güzel midenizi şöyle bir yalar, rahatlarsınız. Ondan sonra da evde ne varsa bir kap yemeği pişmişse bunun gibi azar azar yersiniz.
Şimdi zaten
Zeytinyağlı yersiniz. Bakın iki kap yemek yeterli.
Evet.
Görgüsüzler gibi oturup on kap aç kaldık saldırmak doğru değil. Mideyi mahvediyor, vücudu mahvediyor. Burada şunu da söylemek istiyorum izniniz varsa.
estağfurullah.
Diyanet İşleri Başkanımız da belirtti. Bu sekiz yıldızlı otellerdeki iftarlar.
İsraf.
Doku hepsi israf. Dinimizde israf haramdır. Dini bir daha söylüyorum. Dinimizde israf haramdır. Haberiniz olsun.
Hele ki Ramazan'da daha çok dikkat edelim.
Hele de Ramazan'da bir kap yemek yetiyor zaten çocuklar. Yetiyor. İki kap yemek doğru dürüst olsun, sizi doyursun.
Artık pideyi de ne kadar yiyeceklerini biliyorlar.
Açtık pide de tereyağıyla bunu da yersiniz. Ee, güzel bir e, hoşaf, güzel bir hoşaf yani likit almanız için e, güzel bir cacık, yine yoğurt, yoğurt çok önemli. İşte ayrandı, işte suydu veya daha sonra biraz çay da alırsınız, şekersiz olmak şartıyla. Burada o ilanlarda, reklamlarda sofraya oturuyorlar. Nur yüzlü teyzeler, neneler, dedeler. Kocaman bir iftar sofrası. Kimse o kadar yemeği yiyemez. Gözümüzü, gözümüzü lütfen karartmayalım. Ama ortada da bir tane e, şekerli, içe, gazlı içecek şey, kola.
<laughs> En yapmayacağımız şey.
Şimdi dünyada, Türkiye'de ben kaç sene yaşadım?
Aman.
Hiç kimse ne nenelerimiz, ne dedelerimiz, ne anamız, ne babamız.
Aman aman.
Ben müftü kızıyım. Benim babam Beyoğlu müftüsüydü. Kolayla veya bilmem ne içecekle iftar açılmaz, sofraya koyulmaz, ayıptır, günahtır diyorum.
Hemen o zaman ben sizi hocam mutfak teftişine davet edebilir miyim
Buyurun.
Yok, ben oraya hiç gelmeyeyim.
acaba?
Ben mutfağa gitmiyorum.
Peki hocam. Tamam.
Buna bakalım
<laughs>
Yok, siz bakın.
biz o zaman.